Arkadaşlar bugün sizlerle Kafa Topu iki oynuyoruz. İkinci bölümdeyiz. İşte karakterimiz böyle şekil. Direkt videoya mı geçsek? Şuna bir bakalım maçın öncesine. Bir saat kalmış arkadaşlar. Şöyle bakalım bir. Göz atalım. Şöyle be, biz ben bir hediyeleri toplayıp geliyorum. Şöyle videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar şimdi dur. Evet arkadaşlar şimdi videoyu başlattım. Bir reklam izledim. Sonra vazgeçtim. Bu arada arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Kimse like atıp abone olmuyor.
Reklam çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımızı daha dün açtık. Kimse like atıp abone olmuyor. Lütfen.
Lütfen bir like atın ya.
Abone olmasanız bile bir tane like.
Yani karakter açıldı bu arada arkadaşlar. Mistik kadın. yirmi yedi gücü. Seninki de yirmi yedi. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bununla oynamayız, oynamayız bok gibi. on sekiz gücü. Bununki yirmi dokuz. Şu an en güçlüsü bu.
Şu ekranı kapatsan gider mi görüntü?
Dur. Evet arkadaşlar şimdi maça geçtik. Hadi bakalım. Hadi kim çıkıyor? Arkadaşlar ben rakip bulunamadım. Arkadaşlar ben rakip bulunca bak. Arkadaşlar taraftar ne kaybettik? Bir şey kaybetmedik de. İnternet koptu. Ben bir baştan gireyim Kafa Topu iki arkadaşlar. Bir dakika bekleyin.
Açık mı şu an?
Açık açık.
Hiç kontrol et.
Hala videoda. Arkadaşlar bir Kafa Topu ikiyi şuradan tümden kapatayım bir. Tamamdır. Bir Kafa Topu arkadaşlar. Arkadaşlar böyle sıkıntı olabiliyor.
Yani. Belki sağda video çekmek yasaktır.
Ya da açıl.
Bakalım görevlerimize. Bir takıma katıl. Alındı altı bin altın. Hadi arkadaşlar şimdi. Hadi. Go. Diğer bölüme. Ya reklamına. Evet arkadaşlar reklamdan reklam geldi. Bir bölüm bir oynayamadık ya. Rakip buluyor. Bunda on dokuz sıfır. Eftal.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Eftal yeneceğim seni. Bu arada buradan Arif Gökbudak Gökbudak'la Mehmet Berk Du'ya Mehmet Berk Duşan Türkiye selam diliyorum.
Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Maç golle başladı. Kendi kalesine attı. Top kafa süper gücünü erken kullandı.
Ben de buradan İpek'e merhaba diyorum.
Güzel bir kafa vuruşu. Top kötü yere gitti.
iki C Yılmaz Babaoğlu.
Rakibi sahasına bekliyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Abimki de üç B Yılmaz
Bu kez
Hayır, çok kötü yedim
Babaoğlu.
kafayla gol geldi.
golü.
Şut çeker gibi yapıp rakibini hataya zorluyor. Direkt. Orta şut karışımı bir vuruş oldu.
Uy, giriyordu.
Şanssız direkten sekiyor.
Wait, wait, wait.
Maçı bıraktı ve rakibine daldı. Oyuncuların süper güçleri inanılmaz bir gol.
Hii, çok güzel değil miydi arkadaşlar gol?
Havadan vurdu.
Şuradan bir şöyle kafa. Şöyle. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar bu arada rakibimizin iki tane süper gücü kaldı.
Top buzlandı.
Ya ne yapıyorsun?
Artık kalan son kırk beş saniye. Beraberlik için baskı var. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Hadi be. Hadi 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 hadi.
Şanssız direkten sek top kayboldu.
Evet top kayboldu, ne olmuş?
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Ya!
Mükemmel bir kafa golü. Havadan vuruş. Direkt. Oradan golü var. İşte bu kadar.
Ya arkadaşlar.
Topun kontrolü tamamen onda. Sahada
Yes!
gol geldi. Havadan vurdu.
Abu. Abu koşu koşu geliyor.
Kafa vuruşu geldi.
Arkadaşlar kedimiz geldi.
Bir gol, üç puan alan tarafı belirleyebilir. İyi vurursa gol olur.
Arkadaşlarım buraya gitti içeride.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Gözler
Berabere.
doksan saniye.
Hayır! Nasıl? Bir saniye kalmıştı. Nasıl ya? Bir saniye gol olabilirdi o. <laughs> Hayır. Eftal'le berabere kaldık. Bu maç bir rövanş hak ediyor. Rövanş istiyorum. Rövanş, rövanş. Lan oğlum masası. <laughs> Arkadaşlar ya gıcık olduk.
Abi, süper.
Kanka da aşağı indir. Babamı tutacağım. Evet arkadaşlar. Girdik oyuna. Bir tane de paket yapacağız. Kadın bekle. Neyse kadın bekle. yirmi sekiz yaşına gittim. Hadi bakalım. Süper gücü daha yok. Neyse arkadaşlar bunu oynayalım. Kariyer oynayalım ya. Gitti. Zombie maniyati. Arkadaşlar rakip bulunuyor. Anil abi, abi, Anil abi.
Oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor.
Anil abi yakıyorsun.
Zorlu mücadele şimdi başladı.
Ani Anil abi yakıyorsun bakıyorum da.
Maç golle başladı. Ceza sahasına doğru çivi gibi çaktı.
Golleri çatıyorsun.
Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırt. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
Evet kendi ağlarına attı gördün.
Yerden bir top kendi ağlarında. O kadar kolay değil dedi. Golü üstten arıyor.
Ya buna zaten gol atmak zor. Ya bari gol kaleci. Gol kaleci aldım o kadar ya.
Havadan vuruş. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Ya saymıyorum ya, saymıyorum ya, saymıyorum ya.
Allah'ım gol! Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Bir anda kayboldu.
Allah'ım oldu.
Uyarı geliyor. Fileleri havalandırdı. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Bana ne, çıkacağım ya. Böyle oyun oynanmaz. Böyle oynanmaz ki. Hayır ya. Kaçtım gittim. Bana ne? Sana yesin. Allah'ım ya Rabbim ya. Çok kötü kaybettik. Sıfır. Üç. İki.
Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bye.